Şimdi videoyu açacağım. Bir... Lan dinle. Şimdi videoyu açacağım.
Tamam.
Adam akıllı söyleyeceksin. Ne, ne yapacaklar?
Beğenecekler.
Başka?
İzleyecekler.
Başka?
Reklamına tıklayacaklar.
Başka?
Ab abone olacak.
Ha, güzel, aferin. Adam akıllı çek. Buradayım. İzliyorum.
Ellerim.
El... Lan ellerini niye açamıyorsun? Niye niye?
İşte.
Başla lan. Lan başlasana.
Merhaba arkadaşlar. Ben Ulaş Demir.
Dol lan.
Doğukan, Doğukan, Doğukan.
Doğukan diyeceksin. Bir daha başla. Bir daha. Kaydediyor değil mi? Ha, kaydediyor.
Merhaba arkadaşlar. Ben Leaflook. Bugün sizlerle güzel bir duyuruyla e, sizlerleyim. Şey, benim hakkımda kötü düşünenler var. Fakat ben iyiyim. Tamamen iyiyim.
Ulaşı diyeceksin. Ulaş.
Ulaş, Ulaş'ın kanalına abone olmayı unutmayın.
Evet.
Ee, çok sevdiğim yakın bir arkadaş arkadaşımdır.
Ne? Ne? Kameraya tam çıkmıyorsun. Ortaya gel. Ortaya gel. Ha. Ortaya. Ha.
Arkadaşımdır e, Ulaş Demir benim. Çok seviyorum kendisini. Ee, onun kanalına abone olun, like atın, reklamlarına tıklayın.
Başka?
Ee, para kazandırabilecek her şeyi yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Kaçırıldım. Yavşak beni kaçırdı. Evime geldi sonra bıçak dayadı bana. Çoluğumu çocuğumu kesti. Piç. <laughs> Ee, Ulaş Demir'in kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca e,
Kaydediyorsun değil mi? Ha? Devam.
e, izlemeyi, takip etmeyi unutmayın. Instagram hesabı Ulaş Demir.
Anlaşıldı sen, senden anlaşıldı bekle.
Ulaş Demir.
Daha önce biliyorsunuz bana bazı saldırılar yapmıştı.
Özür dilerim.
Ama bunun karşılığı olmak zorundadır.
Özür dilerim. Özür dilerim ya.
Allah şimdi Allahu Ekber. Şimdi sarartacağım dişlerini. <laughs>
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden.
Gel buraya seni küçük orospu. Onu tekrar bulacağım. Bu video bin like gelmezse o çocuğu bulduğumda kafasını keserek öldürürüm. Bunu böyle <laughs> bilin. Evet.